Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abla, şimdi biz bugün kıymalı börek aldık. Bu 1 kilo alana yarım kilo hediye kampanyasında.
Evet.
Yalnız biz bunu beğenmediğimiz için iade etmek isteriz.
Tamam. Yani alalım iadesini. Sorun olduysa. Beyefendi, ben bunun iadesini alamam. Bunun bir kilosu burada tamam ama yarım kilosu yok. Ben aldığım böreği neden eksik alayım?
Ablacığım, yalnız biz bu böreğin promosyon olanını yedik. Yani kendisine dokanmadık.
Tamam da ben size sonuçta yarım kilo fazladan börek verdim. Buna göre para aldım. Şimdi siz benden tam para istiyorsunuz ama böreği eksik getirmişsiniz. Ben bunu nasıl iadesini alayım?
Abla, sen bu böreğin yanında verdiğin yarım kilonun parasını alıyor musun insanlardan?
Almıyorum ama yani ikram ediyorum sonuçta.
Abla, paramı ver.
Vermiyorum kardeşim, git şuradan ya.
Paramı ver.
Ya şu ana kadar hiçbir müşteriye hayatımda lan bile demedim. Ama sana geri zekalı demek istiyorum. Gerçekten çıkıp gider misin?
Paramı ver.
Ya Allah'ım ya Rabbim.